Hoş geldiniz arkadaşlar. Benden uzun zamandır istediğiniz mısır ekmeğinin yapımını göstereceğim bugün sizlere. 8 su bardağı mısır unumuz var. Mısır unumuzun ister büyük bir kabın içerisine, istersek masamızın, tezgahımızın üzerine alalım. 1 çay bardağı sıvı yağ koyacağız ekmeğimize. O bardağımızdan birazını tepsimize iyice bolca bir sürelim ilk önce. Tepsimizi yağlayıp kenara alalım. 8 su bardağı mısır unumuzun üzerine 1 çay bardağı sıvı yağımızı dökelim. 2 yemek kaşığı normal beyaz un ekleyelim. 1 tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Elimizle karıştırarak 5 su bardağı su ekleyeceğiz toplamda arkadaşlar bu ölçü için. Bir paket kabartma tozu koyalım ama unumuzun kesinlikle elimizi yakmayacak derecede sıcak olması gerekiyor. Soğuk suyla yoğurmuyoruz mısır ekmeğimizi. Mısır ekmeğinin özelliği sıcak suyla yoğruluyor olmasıdır. Ve ne kadar güzel yoğurursak mısır ekmeğimizi o kadar ekmeğimiz güzel olur. Bunu da söyleyeyim. Bir Karadenizli olarak çok sık yaptığımız mısır ekmeğimiz. Mısır unu kalitesine göre çok değişebilir. Daha çok su alabilir, daha az su alabilir. Mısır unları gerçekten farklı farklı olabiliyor. O yüzden hani kıvamını göstereceğim sizlere. O kıvama geldiği zaman ekmeğimizin kıvamı tam olmuş demek olacak. Elimizle çok iyi yoğurmamız lazım ekmeğimizi sıcak suyla. Yine bizim yöremizde, ben Rizeliyim, Rize'de yaşıyorum. Yine bizim yöremizde bu mısır ekmeğini birçok farklı çeşitte yapılıyor. Yumurta ekleniyor, süt ekleniyor. O gibi değişik malzemeler katılarak da yapılıyor ama ben bizim sevdiğimiz şekilde, bizim yaptığımız şekilde yapmak istiyorum. Sizlere göstermek istiyorum. Mesela sebzelisi de yapılır, hamsilisi yapılır. Çok çeşitli, yani mısır ununu çok fazla kullanıyoruz biz Karadeniz'de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kıvamı oldukça iyi. Hani çok katı olmayacak, çok da sulu olmayacak. Bu kıvam gayet güzel. Tepsimize alalım, yerleştirelim üzerine. Üzerini elimizi yine sıcak suyla ıslatarak iyice düzeltelim. Normal kaşıkla veya normal ıslatmadan yaparsak elimizi üstünün görüntüsü düzgün olmuyor.
Tepsimizin etrafını silerek ister kare kare keselim, ister bu şekilde keselim. 200 derecede fırınımı ısıttım. Sıcak fırına göndereceğim arkadaşlar. Yaklaşık 1 saat kadar pişmesi yeterlidir. Eğer fırın dereceniz üstünü çok fazla şey yapıyorsa düşürebilirsiniz. Evet, 1 saatin sonunda mısır ekmeğimiz pişti. Şu anda çok sıcak. Gördüğünüz gibi harika bir ekmek oldu. Yiyemediğinizi buzdolabının buzluğuna atabilirsiniz. Ben o şekilde yapıyorum. Çok da güzel oluyor. Çıkardığımız zaman yine aynı tazelikte kalabiliyor. Siz de o şekilde yaparsanız çok güzel olur. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Yapmamı istediğiniz yemekler varsa lütfen mesaj atın. Hoşça kalın.